Hem yemek yiyip hem de zayıflamak imkansız gibi geliyor ama aslında mümkün. Tüketeceğiniz 8 mucize besinle yaz gelirken fazla kilolarınıza da veda edebilirsiniz, işte o besinler.
Fazla kilolardan kurtulmak için aç kalmak çözüm değil. Hem yemek yiyip hem zayıflamanın yoluysa mucize besinlerden geçiyor.
Metabolizmayı hızlandıran besinler tabii ki mevcut. Bununla birlikte tabii ki düzenli diyet ve egzersiz yapmak gerekiyor.
Bu lezzetli listenin ilk sırasında acı biber var. Eğer bir mide probleminiz yoksa yemeklerin yanında mutlaka tüketilmeli.
Acı biber kapsaisin içeriğiyle metabolizmayı %23 oranında artırmaktadır tüketildikten sonra. O yüzden yağ yakımı etkisini görebilmek istiyorsak aslında yemeklerimize koyduğumuzda metabolizmamız gün boyunca 1,5-2 kat daha fazla hızlı çalışmaya devam etmektedir.
Bir Türk geleneği olarak siyah çay vazgeçilmezimizdir ama konu kilo vermek olunca tahta sallanıyor. Çünkü yağ yakmak için bol bol yeşil çay tüketmek gerekiyor.
Karın bölgesindeki yağları azaltıcı etki göstermektedir. Bu etkiden faydalanabilmek için de günde 3 fincan kadar yeşil çay tüketilmesini öneriyoruz.
Baharatlar grubunda tarçın ve zencefil yine olmazsa olmazlar arasında.
Özellikle tarçın kan şekeri dengesini sağlıyor, insülini düzenliyor. Bir diğeri ise zencefil. Özellikle zencefilin de metabolizmayı hızlandırıcı etkisi vardır. Tüketildikten sonra %20 oranında metabolizmayı hızlandırır.
Zayıflamak için ta Amerika kıtasına kadar uzanıyoruz. Elimde çok değerli iki tane tohum var. Bir tanesi Ant Dağları'nda yetişen kinoa, diğeri ise Aztek ve Mayalar gibi binlerce yıllık uygarlıkların bile kullandığı chia tohumu. Her ikisi de tok tutma özelliğiyle birebir.
Kinoa özellikle tahıl grubudur ancak protein içeriği çok yüksektir. Bu nedenle aslında çok iyi bir protein, bitkisel protein kaynağı olarak tercih edilebilir. Chia tohumu da aslında yeni yeni duyulmaya başlıyor. 2015'in star besinleri arasında kabul edilebilir.
Listenin son sırasındaysa bir Meksika meyvesi olan avokado var.
Özellikle yağ yakan yağlar grubunda yer almaktadır. Evet, yağlıdır ancak içerisinde tekli doymamış yağ asitleri içerir ve bununla birlikte metabolizmayı hızlandırıcı ve tokluk sağlayıcı etki gösterir.
Survivor.